Türkiye'de gün içerisinde en düşük sıcaklık -26,3 derece ile Sivas'ın Altınyayla ilçesinde ölçüldü. İlçede hayat adeta dondu.
Yurt genelinde etkili olan kar yağışının ardından hava sıcaklıkları önemli ölçüde düştü. Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre bugün Türkiye'nin en düşük hava sıcaklığı sıfırın altında 26,3 derece olarak Sivas'ın Altınyayla ilçesinde ölçüldü.
1465 rakım ile Sivas'ın en yüksek ilçesi olan Altınyayla bu gece hakikaten tarihin en soğuk günlerinden birini yaşadı. Sabah kalktığımızda yalaklar ve saçaklar buz tutmuştu. Meteoroloji verilerine baktığımızda Türkiye'nin en soğuk yerleşim yeri olduğunu öğrendik. Bu da bizim için büyük bir sürpriz oldu.
Türkiye'nin en soğuk noktası Altınyayla ilçesinde hayat adeta dondu. Çatılarda uzun buz sarkıtları oluştu. Hayvan yalakları buz kesti. Altınyaylalılar havanın çok soğuk olduğunu ancak soğuklara alışkın olduklarını belirtti.
Dün gece çok soğuk geçti. Sabah her taraf buz tutmuştu. Hayvanların sulakları buz tutmuştu. Evdeki musluklar buz tutmuştu. Sabah bu sulakları kırmayı denedim baltayla. 3 dakika dayanabildim soğuğa. Eve gittim, bir saat ısındım. Tekrar geldim. Buradaki buzları kırdım hayvanların su içmesi için. Çok soğuk, soğuk memleketteyiz.